Murat Bardakçı. 3. Jön Türk Kongresi. İlki 1902'de Paris'te, ikincisi de 1907'de ve yine aynı yerde toplanan Jön Türk Kongrelerinin üçüncüsü, aradan bir asırdan fazla bir zaman geçtikten sonra geçen 12 Şubat'ta Ankara'da Çankaya Belediyesi'nin Ahlatlıbel'deki tesislerinde yapıldı. Önce Jön Türklerin kim olduklarını ve ilk iki kongreyi kısaca hatırlayalım. 19. yüzyılın ortalarında Sultan Abdülaziz'in iktidar senelerinde ortaya çıkıp Türkiye'nin mutlakiyet yerine meşrutiyetle idare edilmesini isteyen, mensuplarının adedi Sultan Abdülhamit devrinde daha da artan, İstanbul'dan gizlice Mısır'a ve Avrupa'ya gidip Abdülhamit'i devirebilme yollarını arayan rejim muhaliflerine Fransızca'da Genç Türkler manasına gelen Jön Türkler denir. Aralarında imparatorluğun her milletinden olan muhalif gruplar, hatta imparatorluktan ayrılıp bağımsız bir devlet kurmak isteyen Ermeni örgütleri de vardı. Bazı muhalifler zamanla siyasi parti haline gelmiş, mesela Avrupa'da faaliyet gösteren bir Jön Türk grubu sonradan İttihat ve Terakki'ye dönüşmüş ve Türkiye'nin kaderinde senelerce önemli rol oynamıştı. Jön Türk Hareketi'nin çok uzun ve karmaşık bir geçmişi vardır ama bu muhalif grupların ortak özelliklerini tek bir cümleyle ifade edebilmek mümkündür. Abdülhamit'i devirmek, neye mal olursa olsun devirmek. Hatta bunu yapabilmek için yabancı memleketlerden de yardım almak. Fakat Abdülhamit sonrasında ne yapılıp edileceğini, memleketin nasıl idare edileceğini hiçbir şekilde düşünmemek. Kendisi de bir Jön Türk olan ve bu konuda kaynak eserler kaleme alan Ahmet Bedevi Kuran, kitaplarından birinde bu noksana temas eder ve Avrupa'nın muhtelif memleketlerindeki bütün Jön Türk neşriyatı Sultan Abdülhamit iradesini zemmetmiş, kötülemiş durmuş, fakat o kötü idarenin yıkılışından sonra tutulacak yolu göstermeye kimse yanaşmamıştır diye yazar. Avrupa'da faaliyet gösteren ve Türkiye'ye yeni ve özgürlükçü bir rejim getirecekleri iddiasında bulunan Jön Türk grupları 20. asrın ilk senelerinde Paris'te iki kongre yaptılar. Kongrelerin maksadı Abdülhamit'i devirebilmek için güçlerini birleştirmekti önce ama bir türlü tam olarak anlaşamadılar. Hükümdarın 1908'de tahtından indirilmesinin ardından da bütün ittifak hayalleri unutuldu ve hepsi birbirinin gözüne oymaya başladı. Jön Türk Kongrelerinin hazırlık çalışmalarını Abdülhamit'in kız kardeşi Seniha Sultan'ın oğlu olan, yani öz dayısına karşı Avrupa'da muhalefet bayrağı açan Selahattin Bey yaptı. İlk kongre Paris'te 4 Şubat 1902'de toplandı ve Jön Türkler bu iş için bir salon kiralamak yerine bir Fransız entelektüelinin evinde bir araya geldiler. Kongre 5 gün devam etti. Abdülhamit'i gerekirse silahlı güç kullanarak devirme konusunda görüş birliğine varıldı. Ama bazı delegeler işi azıtıp Yapılacak ihtilale Avrupa ülkelerinin de aktif şekilde üstelik silahlı olarak katılmalarını, yani Türkiye'ye yabancıların askeri müdahalesini istediler. Bu teklife birçok delege karşı çıkınca tam bir anlaşma sağlanamadı ve kongre sade suya tirit bir bildirinin yayınlanmasıyla son buldu. İkinci kongre yine Sabahattin Bey'in girişimleriyle aynı şehirde, yani Paris'te 27 Aralık 1907'de toplandı. 3 gün devam etti. Osmanlı vatandaşlarına Abdülhamit'e karşı silahlı mukavemet çağrısı yapıldı ve ilkinde olduğu gibi laf yığını bir başka bildirinin yayınlanmasıyla da son buldu. Bildiride şimdilerde ana muhalefet liderinin zamlar geri alınıncaya kadar elektrik faturalarını ödemeyeceği yolundaki açıklamasını hatırlatan bazı maddeler vardı. Jön Türkler halkı vergi vermemeye ve sivil itaatsizliğe davet ediyorlardı ve bildiriyi Avrupa'daki Jön Türk gruplarıyla gazetelerinin yanı sıra devleti isyan halinde bulunan bazı Ermeni örgütlerinin temsilcileri de imzalamışlardı. Abdülhamit'i devirme hevesiyle inadı, muhalifleri devleti parçalamak için uğraşanlarla aynı masaya oturtmuş, hatta yabancıların askeri müdahalelerinden bile medet umar hale getirmişti. Kişiler farklı, kararlar aynı. Derken yüz küsür sene sonra geçen 12 Şubat'ta Ankara'da Jön Türkler Kongrelerinin üçüncüsü diyebileceğimiz bir toplantı yapıldı. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu, Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu, İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan ve Demokrat Parti Genel Başkanı Gültekin Uysal, o gün Çankaya Belediyesi'nin Ahlatlıbel'deki tesislerinde 5,5 saat boyunca bir araya gelip iktidarı değiştirmenin yollarını aradılar. Toplantı sonrasında yapılan açıklamada liderlerin önemli bir adım attıkları söyleniyor. İşbirliğini geliştirerek sürdürecekleri ifade ediliyor ve hep birlikte inşa edilecek güçlendirilmiş parlamenter sistemi milletimize ve gelecek nesillere adalet, barış, refah ve huzur getirmesi inancıyla hayata geçirmeyi taahhüt ettikleri söyleniyordu. Muhalefetin geçen yüzyılda Paris'te yaptığı kongrelerde Abdülhamit gitsin de gerisini sonra düşünürüz demesi gibi Ankara'daki bu üçüncü kongreye de aynı şekilde Erdoğan hele bir gitsin, gerisi Allah kerim zihniyeti hakimdi ve çekildiği söylenen dertlere deva namına hiçbir şey yoktu. Ama bir yerde haklarını teslim etmem lazım. Bu son kongre milliydi. Önceki kongrelerde olduğu gibi Taşnak ve Duruşak gibi bağımsızlık için çalışan örgütler ve gazetelerle Haçadur Malumyan misali ayrılıkçı liderler çağrılmamıştı.
Üçüncü Jön Türk Kongresi'nin nihai bildirisi şimdi gayet anlamlı bir günde 28 Şubat'ta Bilkent Otel'de yapılacak bir törenle açıklanacak. Ve muhalefetin bir asır boyunca ne kadar yol aldığı da asıl o gün belli olacak. Maalesef haklı çıktım. Açık söyleyeyim, şimdiye kadar hiçbir şekilde Abdülhamit hayranlığı yapmadım. Yıkılış dönemi hükümdarı olan Sultan Abdülhamit'in devletin parçalanmasını önlemek için çaba gösterdiğini, fakat bütün çabasına rağmen döneminde 1,5 milyon metrekare toprak kaybettiğimizi ve o senelerde memlekette maalesef bir istibdadın hüküm sürdüğünü her zaman yazıp söyledim. Ama geçmişteki devlet başkanlarımızdan olan Abdülhamit'e hakaret edilmesine ve hakkında Kızıl Sultan gibisinden sıfatlar kullanılmasına da karşı çıktım. Birkaç hafta önce bugün Abdülhamit zamanındaki zayıf, çaresiz, güçsüz ve devamlı şekilde toprak kaybeden Türkiye değiliz. Ortada güçlenen, kalkınan, kendi silahını kendisi yapmaya başlamış ve etrafında olup bitenlere karşı kararlı güç haline gelmiş yeni bir Türkiye var. Memleket şimdi böyle ama muhalefet politikası 1900'lerin ilk senelerinde kalmış vaziyette, tek bir hedefleri var: Tayyip Erdoğan'ın iş başından gitmesi. O hele bir gitsin de ne olacağı Allah kerim ama bir gitsin. Muhalefetimiz 2022'de 120 küsür sene öncesini yani 1900'leri yaşıyor. Geçmişin tek sloganı olan gitsin haykırışları bugün de yükseliyor ama gittiği takdirde ne yapılacak, ne edilecek, sıkıntılara karşı ne tedbirler alınacak, bunlar hakkında tek söz eden yok diye yazmıştım. Ankara'da 12 Şubat'ta yapılan 3. Jön Türk Kongresi beni haklı çıkardı. Murat Bardakçı.
TamerKorkmaz. Bu zillet de geçecek. Millet İttifakı Tarkan'ın şarkısını pek sevdi. Seçim kampanyasında kullanırlar artık. Tarkan, başta korona salgını olmak üzere dünyadaki üzücü olaylar sebebiyle bu şarkıyı yaptığını söylese de anında iktidarın gidişine uyarlandı yeni şarkısı. Böyle algılandı. Olmasa da oldu bile. Zillet'in gazetası Sözcü, iktidar yandaşlarının şarkıyı üzerlerine alıp Tarkan'a saldırdıklarından yakınırken şarkıya en az muhalefet partileri kadar sevindi. Tarkan'ın Geçecek şarkısı Türkiye'yi salladı. Düş babam artık düş yakamızdan manşeti işte bu sevinci haykırıyordu. Geçeceğin uçuşa geçirdikleri arasında iki meşhur isim var ki muhalefet liderlerini bile solladılar. İlki Fikri Durmuş Sağlar, yandaşların hepsi bir şarkıya yenildi dedi. Yani seçimlerin neticesini çoktan almış anons yapıyor Fikri Sollar. Zillet İttifakı'nın liderleri de seçimi, özellikle Cumhurbaşkanlığı seçimini çantada keklik diye görüyorlar ya. İkincisi Selda Bağcan aynen şöyle seslendi. Helalsin Tarkan, nihayet kükredin. Kendisi siyasi konuşlanmasını uzun yıllar önce yaptığından Tarkan'a nihayet diyor sevinçle. En çok da buna güldüm.
Solculuğu dillere destan Selda Bağcan, şarkıcı Tarkan'ın dedesinin kardeşinin kim olduğunu bilir mi acaba? Eski senatör Fethi Tevetoğlu'ndan söz ediyorum. Merhum Tevetoğlu, Komünizmle Mücadele Derneği'nin kurucularındandı. Bu dernek, Gladio'nun kontrollü gerilim stratejisi kapsamında faaliyet yürütmüştü. Gizli Kardinal Fethullah Loca Efendi'nin KMD'nin Türkiye'deki ikinci şubesini Erzurum'da kurduğunu bir de burada hatırlatalım. FETÖ'den mapusta yatan CIA bağlantılı Enver Altaylı'nın 2013'te yazdığı Ruzi Nazar, CIA'nin Türk Casusu adlı kitapta Fethi Tevetoğlu'nun da Türkiye'de görev yaptığı yıllarda Ruzi Nazar'ın sıkça görüştüğü dostlarından olduğu yazılıdır. Şimdi de bir gazete haberini arşivimizden çıkaralım. Ahmet Ertegün'ün cenaze merasimine katılanlar arasında yer alan sanatçı Tarkan, kendisini 12 yıldır tanıyordum, bana ağabeylik, babalık yaptı dedi. Münir Ertegün'ün oğullarından Ahmet Ertegün, ABD'de müzik sektörünün lokomotif simalarındandı. Atlantic Record'un kurucusuydu. Bodrum'daki evinde Yener Süsoy'a şöyle demişti. Geçmişte Türkiye ve İsrail'in dostluğu için çok çalıştım. Gide gele İsrail Cumhurbaşkanı'yla dost oldum. Ertegünlerin İbrani asıllı oldukları söylenir. Ahmet Ertegün'ün babası Münir Ertegün, Lozan Konferansı'nda hukuk danışmanı olarak yer almıştır. 1934'te Türkiye'nin Washington Büyükelçisi olmuştu Münir Bey. 11 Kasım 1944 tarihinde geçirdiği kalp krizi sonucu hayata veda edene kadar bu görevini sürdürmüştü. Yani nedir? 11 Haziran 1944'te Türkiye'deki baronsal rejim ABD'nin boyunduruğu altına girdiğinde Mr. Ertegün, Türkiye'nin Washington'daki büyükelçisiydi. İkinci Dünya Savaşı'nın sembolü kabul edilen savaş gemisi Missouri, 5 Nisan 1946 tarihinde İstanbul'a gelmiştir. O gemide 1944'te ölen Münir Ertegün'ün naaşı da vardı. Missouri zırhlısının işte bu ziyareti Soğuk Savaş döneminin başlangıcında ABD komünizme karşı Türkiye'yi koruyacak gözbağcılığını simgeliyordu. Şimdi bütün bunlardan sonra helalsin Tarkan, nihayet kükredin diye siyaset yapan Selda Bağcan'a neredesin ha ney nakaratıyla seslenmek gerekiyor. Tarkan Geçecek adlı şarkısında ne diyor? Bu kaçıncı darbe? İlk değil ki. Sen ferah tut içini, biz neleri atlatmadık ki? Hakikaten yahu. ABD'den bağımsızlaşan Türkiye'miz istiklal ve istikbal mücadelesinde neleri atlatmadı ki? Muhtelif paralel kumpaslar, MİT krizi, Gezi kalkışması, 17-25 Aralık Emniyet Yargı Darbesi, 15 Temmuz FETÖ askeri darbesi. Türkiye'deki muhalefete iktidarı devirmeyi vaat eden Haydut Biden'ın desteklediği zillet operasyonu da geçecek. Tamer Korkmaz.